Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pamuk gibi yumuşacık, uzun süre bayatlamayan ve dilerseniz buzluğunuzda saklayabileceğiniz poğaça tarifim var. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Derince bir kabın içerisine 4 su bardağı unumu aldım. Şöyle orta kısmını açıyorum. 2 paket kuru maya kullanıyorum. Bu tarifte yaş maya kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Benim elimde olmadığı için kuru maya kullandım. 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 adet yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayırdım. 1 su bardağı sıvı yağ, bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Hemen üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. 3 su bardağı ılık suyumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Kabım küçük gelecek gibi hemen başka büyük bir kaba aktaracağım. Evet, tamamını da ekledim suyumun. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu hemen başka bir kaba aktardım. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla 4-5 dakika böyle bir karıştırıyorum hamurumu cıvık halde. Poğaça hamurunu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar lezzetli ve güzel olacaktır. 4-5 dakika bu şekilde karıştırıyorum. Ardından ununu ilave edip poğaça hamurumun kıvamını veriyorum. Çırpıcıyı çıkardım arkadaşlar. Görüyorsunuz oldukça cıvık hamurum. Başta 4 su bardağı un eklemiştim. Yavaş yavaş unumu eleyerek eklemeye devam ediyorum. Burada da 3 su bardağı un var. Hamurumuzun alacağı miktar unun kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. Evet, hamurumu elimle güzelce yoğurmaya başlıyorum.
Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim lütfen arkadaşlar. Yumuşak kıvamlı, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, hamur hala elimi bırakmıyor. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu toparladıktan sonra un miktarını sizlerle paylaşacağım. Evet, hamurumu toparladım arkadaşlar. Kıvamı o kadar güzel oldu ki. Ele yapışmayan ama cıvık bir hamur. Toplamda 7 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Her zaman belirtmiş olduğum gibi ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok katı bir hamur yoğurursanız bir saate kalmaz poğaçanız bayatlayacaktır. Çok cıvık da bir hamur olursa şekil vermekte zorlanacaksınızdır. Tepsiye gitmeden şekli yamuk yumuk olacaktır. Bunu sizin ayarlamanız önemli arkadaşlar. 45 dakika kadar hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalandı. Elime bir miktar yağ döktüm. Şöyle hemen 5-10 saniye kadar hamurumu yoğuruyorum. Maya kokusunu önlemek için. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Hemen bezelere ayırıyorum. Tezgahıma bir miktar yağ döktüm. Yapışmaması için hamurların. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki arkadaşlar, pamuk gibi. Evet, poğaçalarımı bezelere ayırdım arkadaşlar. Hiç mayalanmasını beklemeden hemen bir bezesini önüme alıyorum. Tezgahımı da bir miktar yağlıyorum. Minik bir merdaneniz varsa onunla daha kolay olacaktır. Şöyle uzunlamasına açalım hamurumuzu. Ben poğaçamı peynirli yapacağım arkadaşlar. Bir miktar peynirimi yerleştiriyorum.
Yan tarafları içe gelecek şekilde katlıyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde kapatıyorum. Tekrardan şöyle göstermek istiyorum. Tezgahınızı mutlaka yağlayın. Yeniden şöyle yan kısımlarını içe doğru katlıyorum. Şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Sonra böyle uzunlamasına katlıyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı bitirdim. Şöyle 2 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. 2 dakikanın sonunda tepsi mayam çok güzel bir şekilde geldi. Ayırmış olduğum yumurta sarılarımı poğaçalarımın üzerine mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde sürüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Süt yok, yoğurt yok, su ile yapılabilecek en güzel poğaça diyebilirim arkadaşlar. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında poğaçalarımı dikkatli bir şekilde pişirmeye gönderiyorum. Poğaçalarım nar gibi kızardı arkadaşlar. Yumuşacık, puf puf. Görüyorsunuz, basıyorum eski halini geri alıyor. O kadar yumuşak diyebilirim. Hemen bir tanesini alıp iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel oldular. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Oğlan burada mı?